Şimdi birazdan buraya bir hayalet çağıracağım. Kendi güzel kardeşim gelecek, bütün dertlerini, bütün isteklerini anlatacak. Nasıl çağıracağız? Sihirli ayin kombinasyonuyla. Arkadaşlar sıkı durun. İşte bunun adına hayalet sandığı derler. Bunu normal yollarla açmaya çalışırsanız açılmaz. Nasıl açılır? Sadece sihirli ayin kombinasyonuyla. Sihirli...
Başımız belaya girmesin ondan sonra bir de.
Hayır, merak etmeyin, ben kontrol edeceğim.
Musallat olmasın.
Hiçbir şey olmayacak. Sihirli ayin kombinasyonunda bana yardım edeceksiniz.
Eyvah.
Evet arkadaşlar. Sen bongo çalacaksın.
Ay.
Sen tef çalacaksın.
Çok iyi.
Sen de adak olacaksın.
<laughs> Çok iyi. Ege sana geçmiş olsun.
Ege bakir misin?
Normal, iyidir ben.
Seni tanımak bir zevk.
Bana patladı yine.
Ba- bakir olduğunu kontrol edin.
Evet, bu da adak şapkan. Şöyle gösterelim.
Adak şapkası çok iyiymiş.
Evet. Maskeni de tak. Al bakalım.
Oyun programı e, yapıyoruz değil mi?
Evet.
Gerçekten.
Sakın korkma. Hayalet buraya geldiğinde onun onun adını haykırarak onu onurlandırırsan canını bağışlayacaktır. Hayaletin adı Zıkırnovski ya da kısaca Seyit de diyebilirsin. Hiç merak etmeyin. Ellerinizdeki çalgılar da sihirlidir. Siz çalmaya başlar başlamaz direkt ayin müziği çalacak.
Öyle mi?
Hiç tereddüt etmeyin. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlayın. Tamam, yeter. Başardınız. Doğru kombinasyonu girdik. Eğer tek bir hata yapsaydım hepiniz ölürdünüz. Tebrik ediyorum.
So çok sağ ol şimdi söylediğin için. <laughs>
Evet. Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Hayalet sandığı. Kombinasyonu tamamladık. Sana sesleniyorum. Seni açıp çağırmamıza izin veriyor musun? Eğer veriyorsan bize hiçbir işaret verme. Teşekkürler. E, alo, merhaba, biz hayalet çağıracaktık da. Evet, e, durakta Seyit abi var mı? Kimse yok mu durakta hayalet olarak? Beş dakikaya yolluyorsun, tamam. E, yalnız taksimetreyi buraya gelince açsınlar. Geçen sizin oradan açmışlar, bak zor durumda kaldık. Tamam mı? E, bir de şey, e, bir, üç, dört, altı kişiyiz. Hı hı. Bir saniye, neli olsun?
Leblebi koysunlar üstüne.
Hocam siz e, dört tane kaşar, beş tane kaşarlı yapın. Bana da bir tane karışık. Evet. E, Mertan Yalçın. Peşin, evet. Evet.
Bana patladı yine yani.
Tamam. Tamam, tamam.
Fatura da getirselermiş.
Evet, bir de pide söyledim malum, ayinden sonra iyi beslenmek lazım. Oraya ha- hayalet durağı ama kimse bilmiyor. Pidesi de çok güzel bak. Dürümleri de çok güzel. Biz seneler önce giderdik, çok sağlamdır. Şimdi yaklaşık yani bir iki saate falan gelirler. Siz zaten oyun oynayacaksınız. Ben de bir çıkayım. Onlar geldiklerinde artık program geçmiş olacak ama arkadaşlar kaçıracak. Biz devam ederiz.
Arkadaşlar bakalım haftaya program olacak mı diye de bir...
Evet, hayalet, hayalet. Ee, oyun doktoruna teşekkür ediyoruz. Aman abi dikkat, dikkat. Aman yani. Bayağı <laughs> adak.
<laughs> Böyle kaldı yani. Şu köşeye git, tek ayak üzerinde dur bakayım orada.
Bu adağı ne yapacaktık ya? Adak kaldı ya.
<laughs>
Adak kaldı ya. Ee, hemen oyun <laughs> neye geçeceğimizi. Oyunu bana çok methettin.